Burada maalesef kentimizin iki ayrı noktasında bugün iki yangın gerçekleşti. Birincisi Karşıyaka Mahallesi'nde maalesef bütün müdahalelerimize rağmen bir canımızı kaybettik. Ancak hızlı bir şekilde oradaki yangına müdahale edildi ve kontrol altına alındı. Şimdi ise Mısır Çarşısı'ndaki esnafımızla birlikteyiz. Burada ki yangın alarmı verilir verilmez hem Büyükşehir Belediye yönetimi olarak hem parti il eş başkanlarımız olarak buradayız. Halkımızla birlikteyiz. Biliyorsunuz Mısır Çarşısı yaklaşık 200 tane dükkandan oluşan, iki etaptan oluşan bir işletme yeri. Ancak şunu ifade etmek gerekiyor. Burası aslında her zaman tehlike arz eden bir yerdi. Her zaman aslında koşulların belli standartlara ulaştırılması gerektiğini ifade ettiğimiz bir yerdi. Bugün de maalesef ihmalkarlığın sonucu olarak burada bir yangın çıktı. Henüz nedenini bilmiyoruz. Ancak yangının alarmı verildiği gibi burada yani itfaiye ekiplerimizce hem Afet İşleri Daire Başkanlığımızın hem de İtfaiye Daire Başkanlığımıza bağlı yaklaşık 50'ye yakın personelle birlikte burada yangına müdahale edildi. Yaklaşık 10 araçla birlikte, söndürme aracıyla birlikte. Şu an yangın müdahale altına alındı, müdahale edildi, kontrol altına alındı. Soğutma işlemlerine geçilecek şimdi. Burada hakikaten büyük bir hasar var. Birçok dükkan depo olarak kullanılıyordu. Birçok dükkan da işletme olarak kullanılıyordu. Halkın birçok malzemesi şu an kullanılamaz durumda. Büyük bir hasar var. Ancak şunu ifade edelim. Bizler buradaki yangının kontrol altına alınır alınmasıyla birlikte burada esnafla birlikte olduğumuzu, sonuna kadar da birlikte olacağımızı, dayanışma Birlikteliğini devam ettireceğimizi ifade ettik. Bundan sonraki süreçte de bir ekip oluşturarak, bir grup oluşturarak hasar tespitinin yapılması ve bu hasarın karşılanmasına dönük elimizden ne gelirse imkanlarımız doğrultusunda esnafın yanında olacağımızı belirtmek isteriz. Hepimizin Van halkının için geçmiş olsun dileklerini buradan paylaşalım. Birçok arkadaşımız burada esnafla birlikte olacağız. Bu sorunun üstesinden gelene kadar da onlarla birlikte burada ayrılmayacağız.